Merhaba arkadaşlar, Kondisyon Yayınları Üçgenler kitabının çözümlerine, konu anlatımına devam ediyoruz. Şimdi sırada sayfa 57'de bulunan üçgende açıların son testi, test 8 var. Virtüöz testi. Kısa bir test, 4 soruluk bir test. Dolayısıyla videomuz da kısa olacak. Vakit kaybetmeden hemen çözümlerimize başlayalım. Birinci sorumuzda bir katlama sorusu var. Şekil 1'deki ABC dik üçgeni biçimindeki kağıt A köşesinden KB boyunca katlandığında A noktasının yeni yeri şekil 2'deki A üssü noktası olmaktadır. AK ile KC birbirine eşit. Arkadaşlar hemen yapıştıralım. Muhteşem üçlümüz var burada. Muhteşem üçlüden o eşitliği yazdık. A üssü BC 28 verilmiş. Alfa kaç derecedir? Şimdi sevgili gençler bakın. Buraya gidip ben beta diyorum. Şimdi burası beta olduğuna göre bakın şurası beta. O halde burası beta. Neden? Muhteşem üçlüden eşitliği yazmıştık. Buranın tamamı beta olduğundan dolayı şuraya beta eksi 28 kalır. Arkadaşlar şimdi bakın bu katlamadan dolayı bu KA üssüyle bu birbirine eşit. Burası da beta eksi 28. Bu katlama nereden geldi? Buradan geldi. Burası da beta eksi 28. Yani şuraya yazıyorum. Arkadaşlar bütün dik üçgende bakın 90 beta ve beta eksi 28. Yani buradan 2 beta eksi 28 90 olmalıdır. 2 beta eşittir 118 gelir. Dolayısıyla beta eşittir 59 bulunur arkadaşlar. Beta 59 ise bunu gittim buraya yazdım. Buradaki üçgende iç açılar toplamı yaparsam alfa artı 59 28 ne yapar arkadaşlar? 60 87 ve buradan eşittir 180 olmalı. 87'yi karşıya attığımızda alfanın da 93 olduğunu yani cevabında A şıkkı olduğunu bulmuş oluyoruz. Vakit kaybetmeden ikinci sorumuza geçelim. ABC ikizkenar üçgeni biçimindeki bir kağıt A köşesinden BK boyunca katlanınca A noktası AC üzerindeki A üssü noktası ile çakışmakta. MA üssü boyunca katlanınca C noktası B noktası ile çakışmaktadır. AC ile BC birbirine eşit olduğuna göre arkadaşlar şurası ve şurası birbirine eşit. MA üssü B burasını soruyor. Şimdi sevgili gençler buradan şöyle başlayayım. Bakın buraya alfa diyorum. Katlamadan dolayı buraya geldiği için burası alfa. Arkadaşlar katlama sonucunda kenarlar çakışıyorsa 90 dereceyi yazıyorum. Şimdi burada bu kenarla bu kenar eşit geldi. Neden? Katladık oraya geldi. Bakın ikizkenar üçgen zaten alfa alfa geldi. Şurası arkadaşlar bir dış açıdan 2 alfa. Daha sonra bu da buradan geldiği için burası da 2 alfa gelmiş oldu. Daha sonra ben buradan neler yazabilirim arkadaşlar? Bakınız burada da şunlar birbirine eşit. Ondan sonra bize başka bir şey verdi mi? Verdi. Ne verdi sevgili gençler? Büyük üçgenin ikizkenarlığından A köşesi 2 alfa ise bakın burası da 2 alfa. Tüm üçgende arkadaşlar 2 alfa, 2 alfa, alfa, 5 alfa eşittir 180, alfa eşittir 36. Daha sonra arkadaşlar buraya geliyorum. Alfa 36 ise bu üçgen bir dik üçgen olduğundan dolayı 90'dan 36'yı çıkarttığında bize sorulan açıyı 54, cevabı da B şıkkı bulmuş oluyoruz.
Üçüncü sorumuza geldiğimizde burada da ekleme yapıştırma var diyelim. Şekil 1'de verilen KLM ve DF üçgenleri K ile E, L ve F köşeleri çakışacak biçimde. Öncelikle 80, 40, 120, 60. Şuranın tamamı 60. 110, 30, 40, 140, burası da 40. Arkadaşlar buraya 40 geldi. Buraya 30 geldi. Bakın burası 30 oldu. Buranın tamamı 80'di. 40 geldi. Burası 40'tı arkadaşlar. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz? Bakın KD açıortay oldu. LD açıortay oldu. O halde burası da açıortay olmak zorundadır. Burası 40'tı. 20'ye 20 geldi. Bize sorduğu arkadaşlar KDM bu açı. Bu üçgende iç açılar toplamı 40, 20, 60. 180'den 60'ı çıkartırsak 120 buluyoruz. Yani cevabımız B şıkkı. Şekil 1'deki üçgen şeklindeki eş iki karton, eş bunlar arkadaşlar. Şekil 2'deki gibi K ve F köşeleri çakışacak biçimde yerleştiriliyor. Eşliği burada da göstermiş. Şöyle gösterelim. Burası 20'ymiş. Burası 80. 80 olacak. İkizkenar üçgen geldi. Daha sonra arkadaşlar alfa kaç derecedir? Şimdi sevgili gençler bakınız. Burası 20. Çünkü eş. Burası 80'de 60 geldi. Daha sonra bakın burada şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu kenar ile bu kenar eş üçgenler olduğundan eşittir. Dolayısıyla ben burada bakın bir tane eşkenar üçgen oluşturacağım. Burası 60 olduğu için 60, 60 geldi. Daha sonra sevgili arkadaşlar yine aynı şekilde bakınız. Şunu da göstereyim önce bir dakika. Burası 20 idi. Buraya 40 geldi. Arkadaşlar burada yine kırmızıyla bilerek göstermiyorum. Eşkenar üçgenden hatta göstereyim. Bakın burası kırmızı eşkenar. Arkadaşlar bu kırmızıyla GE de birbirine eşit geldiğinden dolayı şöyle göstereyim. Bakınız burada bir ikizkenar üçgen oluştu arkadaşlar. Bir ikizkenar. Burada tepe açısı 40 geldiğinden dolayı 180'den 40'ı çıkarttım. Şuranın tamamı 70. Burası da 70 olacaktır. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı bulunmuş oldu. Sevgili gençler bu test itibariyle Kondisyon Yayınları Üçgenler kitabındaki üçgende açıları bitirmiş olduk. Bakıyoruz sırada ne var? Dik üçgen var. Dik üçgene başlayacağız bir sonraki videomuzda ve bu şekilde devam edeceğiz. Aynı zamanda dörtgenler kitabının çözümlerine de en baştan başladık, devam ediyoruz. Sevgili gençler, bir sonraki videoda görüşene dek esen kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.